Eymoş fark ettin mi? Cookie yok. Cookie bayağıdır yok.
Oo, amcamlar onu aldı mı?
Bilmiyorum. Babama soralım mı? Gelecek mi acaba bir daha?
Oğlum aslında eğlenceliydi lan. Üçüncü bir tane çocuk.
Evet, aslında birazcık da akıllanmıştı değil mi arkadaşlar? Eğer Cookie'nin videolara gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın ve yorumlara da Cookie gelsin yazın değil mi Eymoş?
Ben istiyorum, o yüzden şimdi like ve yorum atmaya gidiyorum. Hop, yorumumu yazdım.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Umarım babam geri getirir. Hatta gel onunla konuşalım. Geri getirsin.
Tamam geliyorum. Like attım zaten.
Hadi gidelim.
Herkes like atsın ve kimse unutmasın.
Baba neredesin? Ne yapıyorsun odada?
Eşyalarımı topluyorum çocuklar. Siz ne yapıyorsunuz?
Ne?
Ne?
Eşyalarını mı topluyor? Bu niye eşyalarını topluyor? Ne oluyor lan?
<laughs> Nereye gidiyorsun be adam? Dur be, bizi de götür.
Nereye gidiyorsun baba?
İşe gideceğim. Sizi de cookie'lere bırakacağım.
Ne? Cookie'lere mi?
Oh.
Cookie nerede?
Aa.
Cookie nerede ki?
Amcanıza götüreceğim işte sizi.
Aha baba, Cookie amcamlara geri mi gitti biz uyurken? Yok çünkü bayağıdır.
Evet, dün gece geri gönderdim. Amcanız geldi aldı cookie'yi.
Aa, öyle mi? Ben aslında özledim Cookie. Akıllanmıştı. İyi bir çocuk olmaya başlamıştı baba.
Tamam o zaman çabuk eşyalarınızı toplayın götüreyim sizi.
Ya öyle mi?
Yaşasın.
Yaşasın, Cookie'lere gidiyoruz. Hadi amcama gidiyoruz Eymoş, hazırlanalım.
Çantanı kap gel. Yedek bez al, yedek pudra al. Ondan sonra kurabiye al, cici bebe al, hepsinden al.
Tamam. Tamam hepsini alacağım. Çantamı alacağım. Pudramızı alacağım. Bebek bezini alacağım. Şapkam burada zaten. Başka neyim vardı ya? Ne alacaktık Eymoş?
Ya bilmiyorum, odadaki her şeyi topla. Bir iki tane oyuncak götürelim.
Şu oyuncağımı aldım ben, tamam mı? Sen de al, tableti al istersen.
Tamam, tablette de oynarız. Oyun küpü alayım.
Tamam, onu alma, onu alma. Oyun küpünü alma. Bir tane yanımıza yiyecek alalım.
İyi gel gel, aşağıdan yolluk yapalım.
Tamam, sen bu çantanın içine şimdi birazcık meyve koy. Birazcık cici bebe koy. Birazcık da hamburger, birazcık süt. Ya hepsini koy işte. Ya niye yedin?
Koydum vallahi, şunu da koy.
Yedin orada, gördüm.
Ya onu ya o bir tane ağzıma attım. Cici bebe ne olmuş?
Benim çantama da koy hepsini. Hadi bekliyorum.
Tamam koydum hepsini, hiç merak etme.
Tamam, ben çok heyecanlıyım. Daha önce hiç amcamı görmemiştim.
Ben de görmedim ama amcana değil sanki, başka birine gidiyoruz dedi.
Ne? Amcamlara gidiyoruz, Cookie'lere gidiyoruz dedi, öyle demedi mi?
Aha. <laughs> Arkana bak, bıyıklı bir tane adam var.
Baba, ne işin var burada?
Hadi çocuklar, hazırlanmadınız mı?
Hazırlandık baba, bak top gibiyiz, hazırız.
Hazırız.
O oyuncaklarınızı da almışsınız. Hadi yola koyulalım.
Evet, tabletimi de aldım baba, bir şey olur mu?
Yok yok olmaz ama ilk önce şu meyvelerden birer tane alın bakayım.
Ver bakalım, tamam.
Aldım.
Eymoş birisi sırtına geldi.
<laughs>
<laughs>
Bir de yaramazlık sakın yapmayacaksınız. Kokuya uyup sakın evi dağıtmıyorsunuz. Duydunuz mu?
Biz öyle bir şey yapar mıyız hiç Eymoş'la? Ya yaptık mı daha önce?
İmkanı yok.
Ha, herkesin evi bizim ev gibi değildir ha, haberiniz olsun.
Yapmadık, herkes biliyor. Ne alaka, biz ne yapıyoruz? Ev mi yiyoruz baba? Niye öyle diyorsun?
<laughs>
Ha, sizin ne yaptığınızı söyleyeyim. Evi patlattınız, evi su bastırdınız, evi yaktınız.
<laughs>
Daha ne yapacaksınız?
Ya bunların hepsini yaptık.
Evin her yerine bir de kaka yaptım ben.
Evet, kaka da yaptık.
<laughs>
Sonra su bastı.
Ha, evet evet hadi gelin. Hadi gelin gidiyoruz.
Canavarlar da geldi bu arada. Bir sürü canavar da getirdik.
Evet evet bir sürü supurinkisi mupurinkisi her şeyini getirdiniz.
<laughs> Tamam baba, orada yaramazlık yapmayacağız. Seni çok iyi temsil edeceğiz. Sen hiç merak etme.
Tamam hadi atlayın. Eymoş ya şimdiden başladın ama sen be oğlum.
Hadi binin şu arabaya, binin.
İyi tamam ben <laughs> sokakta bineceğim.
İyi tamam, hadi baba sür bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Baba birazcık yavaş ya. Şuradan bak düşeceğim ya.
Tamam yavaş sürüyorum.
İşte yavaş sürmüyorsun. Sen şu araba sürmeyi niye bir türlü öğrenemedin ya?
Ya sen de emniyet kemerini taksana kızım ya.
Ya tamam hadi sür be, gidelim be. Hadi Eymoş atla. Amcamlara gidiyoruz.
Atladım ben.
Sür babişkom sür, gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Oh, oh, hadi gidelim bakalım. Baba, baba emin misin buranın benim amcamın evi olduğuna?
Evet burasıydı da bizi yengeniz niye buraya koydu? Hala anlamadım ya.
Aha.
Yenge, yenge bir baksana, bizi çıkarsana buradan. Yenge bizi niye buraya koydun? Burası neresi ya?
Yengoş. Aha bu düğmeden mi çıkıyoruz acaba?
Basalım bakalım. Hey, hey. Aha kapı açıldı. Kapı açıldı, koşun. Yenge bir baksana.
Yenge.
Yenge.
Telefonla konuşuyor, meşgul biraz.
Telefonda ne konuşuyor ya bu? Hey biz buradayız baksana.
Aa, kardeşim kafasına çık, zıpla zıpla sinirleniyor. <laughs>
Hey kafana çıktık, hey zıplıyoruz. Baba ya niye yengemin kafasına çıktın sen? Biz çıkalım ya.
Ha.
Hayır bu değil de yengenizin suratına falan ne olmuş böyle ya? Bir çirkinleşmiş, bir cadaloz olmuş ya.
Baba bence bu benim yengem değil. Bir dakika, benim resmimin burada ne işi var be?
Ne Allah bu ne?
Ha bir dakika. Bu yengeniz değilse bu kim?
Yengem kim bu ya? Bu kim ya?
Aa, sürekli telefonu alın, telefonu alın.
Ha kaçın çocuklar kaçın.
Telefonumu alalım. Nerede telefon? Telefon. Aha aldım telefonu. Telefonu kaçıyorum. Kaç, kaç Eymoş, kaç Eymoş ya.
Kaç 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 kaç.
Babam bizi yine nereye getirdi ya?
Ya nereden bileyim çocuklar, yengenizin eviydi işte burayı.
Aç aç. Tekmeleyin. Tekmeleyin. Aa, aa, ne oldu ya? <laughs> Sallandık.
Oğlum Cookie'nin anası böyle biri değildir lan.
Bence aşağı düştüm. Bence zaten o Cookie'nin annesi falan değil. Bence o başka biri baba.
Ben de anlamadım. Cadaloz olmuş iyi de niye? Ne olmuş bu kadının suratına?
Burada telefon var.
Hop bir dakika. Telefon mu var? Geliyorum. Beni bekleyin.
Bak gel gel arkandayım.
Hop, arkamda mısın? Neredesin? Ha, nerede telefon?
Aa, bak şu aşağıda.
Hani nerede? Onu alırsam nasıl bir daha yukarı çıkacağım? O aldım.
Zaten burada doğacaksın.
Hop tamam. Heh, geldim. Ya Eymoş ya. Bir daha zıplamak zorundayız ya.
Ne oldu?
Bir daha zıplayacağız ya. Aha geldik.
Burayı zıplamamıştık zaten.
Aa doğru doğru. Buradan nasıl oraya geçtim? Geliyorum. Parçala parçala, kapıyı aç baba, koş koş baba koş. Ne bekliyorsun?
Koşun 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 koşun.
Bizi niye buraya kilitledi bu kadın?
Aha.
Aa, nereye geldik be?
Aa burada babaanne.
Abi bir dakika, bizi kovalıyor, bizi kovalıyor.
Yenge!
Allah.
Yenge niye beni kovalıyorsun? Bir dakika. Ya bunun göbeği de sallanıyor. Gelme be, gelme.
<laughs> Oğlum Cookie'nin annesi olabilir mi lan acaba?
Hayır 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 hayır. Ah, ah, bastım.
İkisi dombak.
Aa, telefonu da geliyor elinde. Bir de beni var suratında.
Aa imdat.
Kaçtım kaçtım. Ha, ha, buraya gelemiyor, buraya gelemiyor. Tamam. Bu ne?
Aa dizeceğiz dizeceğiz, hepsini yan yana koyacağız.
Tamam bir dakika, buraya ben bir tane dizeyim. Şuraya da üstüne mi dizeceğim? Eymoş benimkini bak, benimkini ittiriyorsun.
Yo ittirmedim, ben mi ittiriyorum?
Evet. Benimkini ittiriyorsunuz ya. Bir dakika şuraya bir düşüreyim. Hop, şuradan. O, aha da geçtim geçtim.
Helal be sana.
Bunu ne yapacağız şimdi? Bunu alacağız. Bir dakika, çok ağır. Aa, burada telefon var, onu da alacağım.
Alayım.
Telefonu boş ver, kutuları koyun çabuk.
Kutuları nereye koyacağız? Aha buradan buradan Eymoş, buraya koymamız lazım.
Nereye geliyorum? Ha gör ya, benim kutumu dağıtmayın ya.
Ya benim kutum da düştü. Şunu alayım bir dakika. Şunun üstüne koyarsam. Bir dakika çekilir misiniz arkadaşlar? Önce benim kaçmam lazım. Kutunun altında eziliyorum baba.
Ya hani kim ne yapıyor ya? Gel buraya kızım. Kurtaracağım seni.
Ya bir dakika bir çekilir misiniz arkadaşlar? Hop şuradan şöyle geldim geldim geldim. Çıktım sonunda.
Atla aşağıya.
Hadi hadi hadi.
Atladım.
Aşağıya atla çabuk. Gel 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 gel.
Atladım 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 atladım. Nereye gidiyoruz ki baba? Sen bu yolları biliyor musun? Daha önce geldin mi?
Ya buraya tekmeleyim bilmiyorum.
Aa, tekmele tekmele.
Hadi beraber kaçacağız.
Eymoş ne biçim tekme attım be?
Bunun üstüne çıkın.
Vallahi ekran sallandı.
Kırmızı borunun üstüne çıkın.
Çıktım baba çıktım geliyorum. Babam da buraları avucunun içi gibi aşağı düştüm. Avucunun içi gibi biliyorsan desene zıpla diye. Hop geldim.
Hadi hadi yaptın. Helal be sana.
<laughs> Eymoş galiba altıma pırtlattım az önce.
Ya bırak pırtı mırtı, telefon varsa telefonları almayı unutma.
Aldım telefonları. Bu telefonları ne yapacağız ki? Birini mi arayacağız acaba?
Sanırım bize ödül verecek en sonunda.
Baba nereye gidiyorsun oradan tam olarak? Ha, buradan zıplayamıyoruz ki.
Kurtulmaya çalışıyorum işte. Kurtulmaya.
Hayır buradan değil.
Böyle.
Nasıl öyle? Ben oradan geçemedim. Ha, öyle dümdüz mü gideceğiz?
Evet direkt dümdüz gel.
Ehe.
Onun üstüne çıkma. Aşağıdan gel. Aşağıdan gel.
Aşağıdan nasıl geleyim ya?
Bak kutunun üstünden direkt şuradan.
Aa tamam geliyorum. Hop şu kutunun üstüne atlayalım. Hop bu kutunun üstüne de atlayalım. Buradan oraya nasıl? Ha, ha, atladım atladım.
Helal be.
Çok korkuyorum. Bir tane daha pırt yaptım altıma. Ha.
Lan yapma lan, kokuttun burayı.
Ya ne yapayım, elimde mi? Korkudan yapıyorum herhalde.
Hop hop zıpır zıpır zıplıyorum.
Hop. Geliyorum baba. Geliyorum, bastım.
Hadi basın. Butona basın çabuk. Çabuk.
Neresi açıldı? Neresi açıldı?
Ne oldu?
O, burası açıldı. Ne oldu? Eymoş biraz hızlı git, sana çarpacağım. Hop.
Gidiyorum ya, çok önündeyim.
Tamam geldim. Baba nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Kurtulmaya çalışıyorum. Çocuklar siz de sürekli sorup sorup durmayın artık be.
Sen bizi buraya getirdin. Kime soracağız?
Ya sanki böyle bir yerde burası. Ne olmuşsa anlamadım artık.
Ama başımıza kötü bir şey geldiğinde koku hiç yok.
Aa.
Eymoş ne oldu?
Bir dakika.
Aa, ben de düştüm. Ya buradan nasıl geçeceğiz ki? Nasıl? Aha zıpladım. Aa, tamam geldim.
Şöyle.
Aa, orada orada.
Bu kim lan? Dayım mı amcam mı, kim bu?
Aa, bunun bıyığı var.
Amcanız ne oldu ya kardeşim sana böyle tipin ne?
Bu ne amcası ya? Böyle amca mı olur ya? Böyle amca olmaz. Hayır bu amcam değil. Kafasına bir şey atıyorum amcamın ben baba.
Bu sana hiç benzemiyor baba.
Evet.
Ya nereden bileyim bunlara bir şey olmuş çocuklar hepsinin tipi yamulmuş.
Bir tek bıyığı benziyor. Amcam patladı.
Aa, yalnız kardeşim sana bir şey soracağım.
Efendim?
Buradaki babamın niye bıyığı yok?
Evet baba, sen niye burada bıyık bırakmadın?
Ya buraya gelince bıyıklarım kendi kendine gidiyor.
Bence sen buraya... Aha burada bir şey var. Aldım bunu. B yazıyor bunda. B ne demek ya?
A, B, C.
A, B, C. Tamam, B'yi buraya mı koyacağım? Tamam, nasıl koyacağım?
Aa evet.
Aha B'yi koydum, doğru.
Tamam, şimdi burada C var. C'yi de koyayım.
Ben de A'yı koydum.
Aha, ben C'yi de koydum. Baba bence sen burada da bıyık bırak.
Evet evet, çok iyi söyledin onu kızım.
A'yı da koydum. Tamam, ben hepsini koydum.
Ha.
Ah, geliyorum.
Telefone.
Ne var ne var ne var? Ne oldu?
Telefone var.
Geliyorum. Hop, telefonu da aldım. Bu telefonları birleştirelim. Belki işimize yarar. Belki polisi aramak zorunda kalırız bu telefonlarla.
Yok ya.
Tabii nasıl kaçacağız buradan? Polis yardım et lütfen.
Ya sen şimdi amcamı polise mi şikayet edeceksin? Ne yapıyorsun ya?
O benim amcam değil, tamam mı? O benim amcam değil. Babamla da alakası yok. Şunu tekmeleyin, hop açtım.
Yengeniz burada. Yengeniz burada yine ya.
Bak hala yenge diyor ya. Nerede? Aha, hala telefonla konuşuyor ya. Bunlar ne kadar çok elektrik faturası geliyordur ha.
Kovalıyor beni. Kovalıyor beni.
Beni de kovalıyor. Ah, ah, şuna bir bas.
<laughs>
Çok fatura geliyor. Yenge çok telefonla konuşuyorsun. Bak amcam sana kızacak.
İmdat, imdat.
Aa, göbeğini sallaya sallaya geliyor. Oh, ay.
Oh, oh.
Aa, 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 az daha beni yakalıyordu arkadaşlar, gördünüz mü? Neyse ki kaçtım. Ha, hop, canıma değsin, kaçtım işte, kaçıyorum.
Sakın koşma oradan.
Nasıl koşma? Koştum ya.
Aşağı düştün işte.
Aa!
<laughs>
Hayır geliyor.
Hayır, nereye gidecektim ya? Sıkıştım ya.
Butona basacaktınız, butona.
Butona bastım zaten.
Borudan gidecektik, borudan.
Ha, bir dakika, hayır. Yakıştı. Ya, yaklaşıyordu bana. Tamam bir dakika, buraya mı atlayacağım? Hop hop, tamam buraya atladım. Ha, tamam.
Helal, gel bakalım.
Eymoş beni yakalayacak diye çok korktum. Çünkü ona dil çıkarmıştım en son. Beni yakalasaydı döverdi.
Ya o değil de Cookie'nin niye kaçıp bize geldiğini çok iyi anladım.
Herhalde ya, böyle annesi, bence onun annesi değil. Bunlara bir şey olmuş ama söyleyeyim ben sana. Hop, nereye düştük be? Babam yok.
Geldim geldim, arkanızdayım. Koşun, devam edin.
Tekme tekme tekme, hadi tekme tokat hadi. Aa, tamam açtım. O.
Ekmeci başı.
Geliyoruz geliyoruz, kaçıyoruz. Ben inanıyorum kaçabileceğiz.
Sakın aşağıya düşmeyin.
Yok yok, düşmeyiz baba, düşmeyiz.
Hadi hadi kaçalım buradan.
Ya bu nasıl bir ev böyle ya? Baba baba ne, senin evin mi bu? Kimin evi burası?
Amcanızın evi işte.
Bu nasıl bir havalandırma?
Ya baba hala amca diyor. Ya yok abi o be. Aa, aşağı düştüm sonunda. Aha, buraya attı beni, tamam. Şuradan şöyle yukarı geldim. Tamam, güzel be güzel be.
Telefone.
Geliyorum. Nereye atladınız, aşağı mı?
Kırmızı borulardan buraya gel, telefonunu al.
Aldım telefonu, gel bakalım.
Hadi bakalım, babamı takip etmemiz lazım, hızlı ol.
Zaten babam biliyor buraları. Baba sen var ya bizi trollüyorsan seni var ya öyle bir trolleyeceğim ki ne olduğunu şaşıracaksın.
Hayır trollemiyorum kızım ya. Ben sizi niye trolleyeyim durduk yere?
Sen bizi hep trollüyorsun.
Kardeşim.
Atlayacağız mı Eymoş? Aa, ben de atladım.
Aa!
Oo, hop geldim.
Helal be sana, helal kardeşim.
Bu havalar Eymoş yani aşağı düştüm. Aa, geldim.
<laughs>
Hadi koşun, labirent var burada, labirent var.
Tekme, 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 tekme.
Çıkamıyorum.
O, açtım.
Tekme tokat.
Labirent mi? Labirent mi? Eyvah, ben labirentte çok kötüyümdür.
Labirentte değilmiş ya, direkt çıkarttı.
Kardeşim.
Efendim Eymoş'um.
Sen öyle bir tekmeliyorsun ki benim başım dönüyor.
Valla tamam. Gel bakalım. Burada bunlar kim?
Aa, telefon alamadık.
Bunlar kim?
Şurada telefon vardı, onu alamadık. Ben aşağı düşüyorum.
Ne yapacaksın telefonu? Bıraksana, ne yapacaksın telefonu be?
Hayır ya, gitti telefonum.
Ya sana neyse ya, baba şurada bir tane telefon al da sussun ya.
Tamam Bende 4 tane var Emoş, veririm 2 tanesini. Sana 2 tanesini de kardeşine veririm.
Oha, 2 tane mi?
İyi tamam.
4 tane telefon ne yapıyorsun be baba?
Ya duruyor işte iş için. Hadi gelin çabuk gelin. Burada bekliyorum.
Hop geliyorum. Son yerdeyim. Son yerdeyim. Şunu bir alayım şöyle koyayım. Ah, aşağı düştü.
Ben de.
<laughs> Of ya of. Hadi bu sefer düşmeyecek. Düşmedi, geliyorum.
Gel gel koş.
Neredesiniz ya? Nereye gittiniz? 2 dakika beklemediniz ya.
Biz bayağı
Bekliyoruz burada
Ah,
ilerideyiz.
Emoş'la, bekliyoruz.
ya koşmam gerekiyormuş. Hop şimdi koşalım. Evet yapabilirim, yapabilirim. Geliyorum, geliyorum. Hop.
Gel gel gel.
Hop, burası neresi be?
Havalandırma.
Hop, hop, hop. Geldim, geldim, geldim Eymoş. Hop.
Hop bir hoppala.
Zıpla. Ya bezim yandı ya, bezim yandı.
Nasıl yandı bu, soğuk su veriyor.
Soğuk su mu?
<laughs>
O kadar soğuktu ki yandı.
Yalancı seni, yalancı.
Soğuktan da yanıyor baba. Soğuktan da yanıyor.
Tabii tabii kesin öyledir. Çabuk gelin yanıma.
Geliyorum hop.
Ya baba inan ya, yanıyor. Bebek pudrası soğukla karıştığı zaman ben ne anlatıyorum ya.
Aha. Çocuk sütü var burada.
Çocuk sütü mü?
Oo.
Benim sütüm, benim sütüm.
Çok güzel. Bebek sütü hem de.
Ben içeceğim.
Oo.
Ben içeceğim, ben içeceğim bana. Oh be.
Kulüp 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 kulüp.
Sonunda be, güzel bir şeyler oldu be.
Aa, popişim şimdi yanıyor kardeşim.
Ha? Ah, ah, bezim yanıyor, bezim yanıyor gerçekten.
Popişim alev aldı.
Ah, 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 ah.
Aman aman aman. Kardeşim ne oldu bize?
Baba, baba senin de bezin yanıyor mu?
Aa, aşağıya düştüm yanmasından dolayı ya.
Sakın aşağı düşmeyin. Oo, buralar nereler ya böyle? Hop hop hop.
Sanırım tüm sütü kustum.
Gerçekten bu ne geğirikti be. Fena geğirdim ha.
<laughs>
<laughs> Burası neresi böyle? Neyse umurumda değil, gidiyorum ben. <laughs>
Aa, dışarı çıkıyoruz. Gün yüzü gördük sonunda.
Sonunda çıkıyor muyuz? Çıkıyor muyuz?
Ya telefonları toplasaydık buraya girebil... Oha.
Kaç tane telefonumuz var ki? O ne be? O ne be? Bu şaka mı be?
Gel lan buraya, gel buraya.
Gel lan, gel lan yenge, sahte yenge.
Hayır ya. Aha. Robot Betty. Bu Betty'ymiş. Bunun adı Betty'ymiş. Baba yengemin adı Betty mi?
Oo, çakal.
Nereden bileyim ya? Betty mi olmuş bunun ismi?
Aa, bir de zıplıyor, bir de dönerek ateş ediyor. Bu bir şeyler oluyor. Ne olmuş buna be? Hayır.
Baksanıza, bu yengem değil, bu robot aslında.
Evet bu robotmuş. Yengemi robotlar mı ele geçirdi baba?
Ben patlattım robot yengenizi, gidiyorum. Burada canavar kamyon var.
Ah, aha zıplıyor. Tekrar zıplıyor. Hop, tamam yemedim işte. Yemedim yemedim. Geliyorum yenge. Aha yengem patladı. Vallahi patladı.
Yengeç.
Geliyorum. Nerede? Oho kamyona bakın ne kadar büyük. Burası neymiş be böyle?
Hadi gidiyoruz.
Canavar kamyon.
Ben de bineceğim. Ben de bineceğim canavar kamyon. Gerçekten canavar gibi bir kamyon. Hadi. Aha telefon. Burada telefon var Eymoş.
Ona hiç gerek yok artık.
Ya of ya, 10 tane telefonu toplayamadık. Neyse ben de biniyorum. Hadi bakalım. Geldim. Gidiyoruz.
Yaşasın.
Oha bu ne kadar güzel bir arabaymış. Bay bay. Gittim ben. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Like atın, like atın, herkes like Unutmasın.
Bu Cookie'ye ne olmuş? Cookie'nin tipine bakın çocuklar.
Bu da dedem mi?
<laughs>
Bir dakika. Lia Betty'nin kreşinden başarıyla kaçtı yazıyor burada.
Çabuk şunlara basın.
Yaşasın.
Bir dakika.
Şu hızla şeye basın, kaçıyoruz.
Aldım. Aldım, kaçıyoruz. Hadi bakalım. Şuradan kaçalım. Hadi bay bay.
Bay bay.